Merhaba arkadaşlar. Bugün Doritoslu yoğurtlu bir salata yapacağız. Bakın şöyle bir paket arpa şehriyeyi sıvı yağda yavaş yavaş kavuruyorum. Ben nuggetla yapacağım. O yüzden nuggetlarımı da biraz yağ ekledim. Onları da böyle yavaş yavaş kızartacağım. İlerleyen aşamalarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın kavurdum. Çok abartılı değil. Şöyle hafif yumuşayacak kadar su ekledim. Bakın şöyle görebilirsiniz. Yani demlendireceğiz. Çok fazla şişmesini de istemiyorum açıkçası. Evet, bu kadar. Ölçü bu. Hafif üzerine geçer şekilde olacak. Bakın nuggetlarımı da böyle kızarttım. Evet, bu hemen piştikten sonra karıştırma aşamasında tekrar göstereceğim. Bakın bu şekilde yavaş yavaş demlenecek. Altını da kıstım. Evet, bunun da altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bakın burada mısırım var. Küçük küçük nuggetları doğradım. İşte arpa şehriyem var. Burada kornişon turşu, yoğurt, mayonez. Bakın tuz, karabiber ve çok az da sarımsak var. Şimdi bunları böyle karıştıracağım. Önce bu taraftan karıştırıyorum. Sonra yoğurdu ekleyeceğim. Evet. Gerçekten hem misafirlerinize yapabileceğiniz hem de yemeklerinizin yanına yapabileceğiniz çok güzel bir tarif bu. Hemen ben kaşıkla değil elimle karıştırmayı tercih ettim. Evet, şimdi bakın yavaş yavaş yoğurdu da ekliyorum. Evet. Kokusu şu an bile çok güzel gerçekten. Servis yapacağım tabağa. Bakın şöyle alıyorum. Bu şekilde. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Tadı da çok güzel oluyor. Şöyle bir tane daha ekleyeyim. Bakın Doritos'u iyice böyle ezdim. Şöyle gösterebilirim bakın. Hatta şöyle bir kere daha yapabilirim. Şöyle. Evet. Şimdi bunu her yerine gelecek şekilde üzerine ekliyorum arkadaşlar. Evet.
Özellikle taco olanını tercih ettim. Daha güzel oluyor diye. Bu şekilde her tarafını kaplıyorsunuz. Gerçekten muhteşem. Muhteşem oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, bakın salatamın son hali bu şekilde. Üzerine tamamen Doritos'la kapladım. Şöyle bir tane kaşık da göstermek istiyorum size. Bakın. Gerçekten çok güzel, çok farklı bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.